Gidiyor mu hani? Bak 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 kalkıyor ha beyaz.
Onları kırpacağız ya.
Geldi içeridekinden. Nasıl? Şöyle bir bak. Dişi mişi.
Yok güzel.
Renkleri.
Onlar zaten güzel ya ama dediğim ki ya işte.
Erkek de jumbo gibi ha, değil mi? Jumbo.
He.
Baksana maşallah. Gözünün biri perdeli ha. Gene iş yapıyor perde.
Nasıl yani? Kör mü?
Perde var yani. Perde var dedi Kadir. Bir şey olmaz dedim. Görev yapıyor mu? Yapıyor dedi. Ya, ya, yumurta yaptırıyor ha.
Biz yavru alacağız.
He?
Yavrusunu alacağız dedim.
He ne yapacak zaten içeride? Uçurmayacak bir şey etmeyecek. Kadir arabayı nasıl ufak tefek şeyinden aldı? Ha, sorununu aldı.
He.
E, aldı bir şey olmaz. Yapacak birkaç kuruş masraf tertemiz.
Bakalım o araba size güzel para bırakır. Osman abi Allah'ın izniyle.
İnşallah. Reyhanlı'yı göreyim mi sen Reyhanlı'yı maşallah?
Abi çok güzel ya maşallah.
Yani aynı senin dediğin gibi oldu ha.
Yani zaten biliyordum öyle olacağını. Cülüktü çünkü.
He.
Lak.
Baksana boylu postu oldu lan.
Evet.
Nazar değdirmeyek hayvan.
Lak. İnşallah.
Ben gözüme batıyor. Yani bak o kadar ben sen öyle deyince ben iyi bak.
Abi üstünde toz var toz. Tertemiz olmuş. Lakabı da var ha. Maşallah. Çok güzelleşmiş ya. Neyse artık.